Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı orijinal cami yüzyıllar boyunca nice depremler görür. Ama bin yedi yüz altmış altıdaki büyük sarsıntıya dayanamaz. Kubbesi çöker, duvarları yıkılır, Fatih'in emaneti toprağa karışır. Sultan üçüncü. Mustafa hemen emir verir, cami yeniden inşa edilir. Ve bin yedi yüz yetmiş birde Mimar Mehmet Tahir Ağa'nın eseri olarak tekrar ibadete açılır. Peki o ilk camiden, Fatih devrinden hiç iz kalmadı mı derseniz, aslında yakından bakarsak bazı hatıralara hala dokunabiliriz. Mesela dış avluda halkın Çorbacılar Kapısı dediği kapının taç kısmı on beşinci yüzyıldan kalmadır. Güney minaredeki güneş saati de Ali Kuşçu'nun bir hatırası olarak kabul edilir. Revaklı avlu bir zamanlar müderrislerin, danişmentlerin adımladığı o eski mekan. Son cemaat yerindeki iki çini panoda Fatih devrinden kalma nadir parçalar. Birinde Besmele yazılı, diğerinde Ayetel Kürsi'den bir bölüm. Ve cümle kapısının üzerindeki o zarif kitabe, Fatih devrinin büyük hattatı Ali Sufi'nin elinden çıkmış. Yani Fatih Camii'ne geldiğinizde Fatih'in devrini hissetmek istiyorsanız biraz daha dikkatli bakmanız gerekiyor. Çünkü on beşinci yüzyıl hala oralarda bir yerlerde sizi bekliyor.
Kemal Yükseltürk.